Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle kıyır kıyır yapısı ile yiyen herkesin beğenisini kazanan nefis mahlepli pastane usulü kandil simidi hazırlayacağız. Samimiyetle söylüyorum arkadaşlar, bu tarifle yaptığınız zaman bir daha dışarıdan kandil simidi almayacaksınız. Gerçekten kıyır kıyır yapısı ile ağızda dağılan mis kokulu simitler oluyor. Kesinlikle sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi dilerseniz hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Evet, kandil simidimiz için ilk olarak malzemelerimi şöyle bir kısaca hemen sayayım. Şöyle 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağım var. Bunun yerine margarin de kullanabilirsiniz. 4 su bardağı elenmiş unum var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet oda ısısındaki yumurtam var. 5 yemek kaşığı süt var. Bunun yerine ılık su da kullanabilirsiniz. Ve 1 yemek kaşığı elma sirkem var. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve şöyle 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da kabartma tozum var. Ve bulamak için de pekmezli suyumla kavrulmuş susamım var arkadaşlar. 3 yemek kaşığı pekmeze 1 çay bardağı suyuyla pekmezi güzelce açtım. Simitlerimizi buna bulayacağız. Ve kavrulmuş susamım var. Sizlere de kavrulmuş susam kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer aldığınız susam çiğ bir susamsa yanmaz yapışmaz tavada herhangi bir şey koymadan kısık ateşte kuru tavada susamınızı güzelce kavurup o şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İnanın çok daha güzel oluyor. Çok daha çıtır çıtır ve mis gibi de kokuyor. Evet, şimdi kandil simidimizin yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle 125 gram oda ısısındaki tereyağını yoğurma kabıma aldım. Üzerine sıvı yağımı ilave ediyorum. Diğer malzemelerimi de ilave ediyorum. Yumurtamı, süt, sirke ve kuru malzemeleri de ilave edeceğim. Şunları şimdilik kenara alıyorum arkadaşlar. Pekmez ve susamımı. Onlar daha sonra lazım olacak. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum malzemelerimi. Evet, malzemelerimi karıştırdım ve şimdi yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlıyorum. Ben 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Herkesin ununun markasına göre, kalitesine göre un miktarı farklılık gösterebilir. Unumuzu her zaman olduğu gibi kontrollü kullanıyoruz. Evinde mahlep olmayanlar kullanmayabilirler. Ama inanın mahlepli çok daha güzel oluyor. Mutfağı mis gibi kokular sarıyor. Mahlebi marketlerde baharat bölümünde veya aktarlarda bulabilirsiniz.
Evet, hamurumu toparladım. Şimdi şöyle tezgahıma alacağım. Ve biraz daha yoğuracağım hamurumu. Evet, hamurum artık hazır. Şimdi simitlerimi yapmaya başlayacağım. Şöyle fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Simitlerimi yağlı kağıda alacağım arkadaşlar. Şöyle hamurumdan ceviz büyüklüğünde küçük bir parça kopartıyorum. Ve şöyle elimle yuvarlayacağım. Ve birleştireceğim. Evet, basit bu kadar arkadaşlar. Şimdi simitimi ilk olarak pekmezli karışıma, daha sonra da susama bulayarak tepsime alacağım. Şöyle iki tarafında buluyorum ve aynı şekilde iki tarafında kavrulmuş susama bulayarak fırın tepsime alacağım arkadaşlar. Evet, iki ucunu şöyle birleştiriyoruz. Zaten hamurumuz o kadar yumuşak ki hemen birleşiyor. Daha sonra pekmezli suyumuza ve susama bulayarak fırın tepsimize alıyoruz. Evet, bu şekilde bütün simitlerimi hepsini hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar, bütün simitlerimi, hamurumu hepsini şekillendirdim ve şimdi fırınımı önceden 180 dereceye ayarladım. 180 derece önceden ısınmış fırında kontrollü bir şekilde 15-20 dakika arası simitlerimi pişireceğim. Evet arkadaşlar, kandil simitlerimiz artık pişti. Servise hazır. Şöyle güzel bir servis tabağıma aldım. Simitlerim benim fırınımda 180 derecede önceden ısıtmış oldum. 180 derecede 15 dakikada pişti arkadaşlar. Altı da üstü de çok güzel bir şekilde pişti. Görebiliyorsunuz. Sizlere herkesin fırınına göre pişirme süresi ve derecesi farklılık gösterebilir. Kontrollü pişirmekte fayda var. Şimdi sizler için bir tane alacağım. Şöyle kıracağım ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kıyır kıyır. Gerçekten inanın mutfağımı mis gibi mahlep kokusu sardı. Çok samimiyetle söylüyorum. Kesinlikle denemelisiniz diyorum. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sizler de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak, videolarımı izleyerek, beğeni atarak ve o güzel yorumlarınızı benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Videomu izleyen, abone olan, yorum yazan, like atan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize hayırlı kandiller diliyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.